Fenerbahçe'nin yükselen değeri Ozan Tufan, takımının Göztepe galibiyetinde çalışkan görüntüsüyle alkış topladı. Maç sonunda Sarı Lacivertlerin YouTube hesabındaki canlı yayında açıklamalarda bulunan 25 yaşındaki futbolcu, karşılaşma esnasında yeni transfer Pelkas'ın ismini unuttuğunu ve Yunanistan diye seslendiğini ifade etti. Takım arkadaşları Ozan'ın bu açıklamalarından sonra kahkahalara boğuldu. Maç içinde ilginç bir o an oldu. Pelkas'ın ismini unuttum ve Yunanistan diye seslendim. Caner abi de duydu ve gülmeye başladı. Kısa süreli bir konsantrasyon kaybı yaşadık ama çabuk toparladık. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.